Sevgili Para ve YouTube kanalı izleyicileri, yeni bir videoyla sizlere merhaba diyoruz. Videomuza başlamadan önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bu tarz bilgilendirici içeriklerin daha fazla insana ulaşmasında bizlere yardımcı olmuş olursunuz. Evet, videomuzun konusu biliyorsunuz 31 Mart 2024 Pazar günü Türkiye genelinde yerel seçimler icra edilecek. Bu sebepten dolayı okullar yerel seçimler için tahsis edilmiş durumda. İlkokuldan tutun ortaokul, liseye kadar birçok eğitim ve öğretim kurumu seçimlerde oy kullanmak üzere hazırlanmış vaziyette olacak pazar günü. Bu sebeple de okullara gidip oylarımızı kullanabileceğiz. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi. Daha doğrusu Cumhurbaşkanlığı İdari Maaşlar Başkanlığı'ndan. Bunu size aktaracağım. Bunun sebebi de şu. Bu haberimizi yapmamın sebebimiz şu. Öğretmenler biliyorsunuz seçimlerde görevli oluyorlar. Sadece okul binaları seçim için tahsis edilmiyor. Aynı zamanda öğretmenler de kamu görevlisi olarak sandık başkanı veya üye sıfatıyla sandıklarda görev alıyor. Bu da şu demek oluyor ki öğretmenler seçimde görev alarak gecenin ilerleyen saatlerine kadar görevli olmuş oluyorlar. Oy sayımından tutun işte tutanakları doldurma, zabıtları hazırlama, işte oy sayma, müşahitlere verilecek evrakları hazırlama gibi birçok görev üstleniyorlar cefakar öğretmenlerimiz. Bu da onların bir hayli yorulmasına sebep oluyor. Ve ertesi günde biliyorsunuz okul olacak. Okul olduğu zaman öğretmenler yorgun yorgun okula gitmekte zorlanıyorlar. Aynı zamanda okulların tamamına yakını seçimlerde kullanıldığı için oraların temizlenmesi, tekrar eğitim öğretim düzenine hazırlanması bir hayli vakit alıyor. Bakın görselde görüyorsunuz, öğretmenler gecenin geç saatlerine kadar oy toplama merkezleri oluyor. Her ilçede farklı farklı bölgelerde birden fazla da olabiliyor bu ilçenin büyüklüğüne göre. Bu tarz sıraya girip sandıkları, oyları teslim etmek için uzun saatler bekliyor. Evet, Cumhurbaşkanlığı İdari Mali İşler Başkanlığı'ndan son dakika yapan bir gelişme, bir haberle daha doğrusu bir gelişme oldu. Bunu da size hemen kısaca aktarmak istedim. Videomuzu o yüzden kısa tutuyorum. 1 Nisan'da Cumhurbaşkanı'nın İdari İşler Başkanlığı'nın yapmış olduğu açıklamaya göre 1 Nisan'da ilköğretim okulları tatil. Hem öğretmenler için hem öğrenciler için bu haberi sizlere aktarmak istedim. Evet, videonun sonuna kadar beni sabırla dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Herkese mutlu, sağlıklı,